Hakan Bey'le görüşmek istiyorum.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Ben Deniz.
Şu anda müsait değil.
Nasıl müsait değil? Nasıl müsait değil?
Hanımefendi bir dakika.
Bırakın beni ya. Lütfen bırak.
Hanımefendi bir dakika, böyle giremezsiniz.
Hakan Bey'le görüşeceğim.
Hanımefendi bir dakika, ben haber vereyim.
Bırak dedim. Bırak. Bırak beni.
Hanımefendi lütfen.
Bırak. Bırak dedim.
Affedersiniz, engel olamadım.
Tamam, sen gidebilirsin.
Şu beyefendi.
Ne istiyorsun Deniz?
Konuşmamız gerek.
Biz konuşacağımız her şeyi konuştuk.
Peki ben ne olacağım? Ya karnımdaki çocuk? Bizim çocuğumuz.
Bak, daha önce de söyledim. Teklif ettiğim miktar az değil. Üstelik yakında evleniyorum. Beni zora sokma.
Evlenemezsin. Beni böyle bırakamazsın.
Sıktın ama ha! Bana bak. Sen başına bela arıyorsun galiba. Eğer bir daha peşimde dolaşırsan başına öyle şeyler gelir ki bir daha ortalığa çıkamazsın. Anladın mı? Anladın mı? Döndüğünde onu burada görmeyeceğim, tamam mı?
Peki efendim.
Erken çıkmışsın.
Evet. Yapmam gereken bir şey vardı.
Artık atölyede çalışmayacak mısın?
Hayır. Gelirken Leman ablaya da uğradım. Gerçi beni görünce pek sevinmedi. Ne de olsa onun gözünde yalancının tekiyim.
Ben konuşurum Leman Hanım'la.
Gerek yok. Yarın ayrılıyorum. Sana yeterince yük oldum zaten.
Bana hiçbir zaman yük olmadın kızım.
Hakan! Dur, yaklaşma!
Deniz, dur bak sakin ol. Niye böyle yapıyorsun?
Sus!
Ama
Konuşma dedim. İşte karşındayım. Söyle bakalım ne yapacaksın? Anlat bakalım başıma neler gelecek? Kimsenin yüzüne bakamayacakmışım ha? Söyle ne yapacaksın ha? Ne yapacaksın? Hiçbir şey. Ama ben ne yapacağımı biliyorum.
Deniz, lütfen.
Hem namusumu temizleyeceğim, hem de çocuğumun bir babası olacak. İşte diyeceğim. İşte çocuğumun babası şu yerde yatan şerefsizdi.
Deniz, yapma.
Deniz. Deniz kızım.
Niye? Niye geldin?
İndir o silahı kızım. Onu vurmakla eline ne geçecek?
Namusumu kurtaracağım.
Yapma. Çocuğunu düşün. Kendini düşün. Bak, şurada birkaç aylık ömrüm kaldı. Belki de daha az. Beni düşün. Bunu son isteğim olarak kabul et. Ne olur indir o silahı.
Kaptan yapamam.
Ben ne olacağım?
Durumun benden daha mı kötü? Gençsin. Önünde koca bir hayat var. Dünya tatlısı bir çocuğun olacak. Daha ne istiyorsun? Bırak bu namussuzları kızım. Namussuzları öldürmekle namusunu kurtaramazsın. Bırak. Herkes cezasını kendi çeksin. Hadi. Hadi indir o silahı. İndir kızım. Gidelim kızım. Ağlama artık. Ağlama kızım. Çocuğun sahipsiz kalmayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.